Haftanın 7 günü ve 24 saati çalışan bir su fabrikanız olsun ister misiniz? Life2O.
Kaan, bugün de unuturuz inşallah bulaşık eldiveni almayı.
Yok hayatım. Merak etme, unutmayacağım. Bulaşık eldiveni, bulaşık eldiveni, bulaşık eldiveni, bulaşık eldiveni, bulaşık eldiveni.
Kaan, hayatım bu nedir sence?
Bulaşık eldiveni olabilir mi?
Nanoteknolojik diyor anne. Nanoteknolojisi ne demek acaba?
Günlük hayattan bir örnekle soruna cevap vereyim. Toplu iğnenin başı 1 milyon nanometredir. 1 nanometre de metrenin milyarda biridir. İşte bu ufaklıktaki benim de aralarında bulunduğum akıllı nano robotları Life2O da sizler için çalışarak bakteri, virüs, insan atıkları ve daha birçok zararlı maddeyi yok ederek sana ve ailene suda bulunması gereken bütün sağlıklı mineralleri kendi evinizde, daha doğrusu kendi su fabrikanızda üretmenizi sağlıyor.
Kendi su fabrikamız mı?
Evet, kendi su fabrikanız. İşçileriniz de nano robotları. Hem bu kadar tasarruflu bir fabrika ki damacana ve diğer su arıtma cihazlarına harcadığınız paranın yarısından bile az bir maliyetle su masrafından kurtulmuş oluyorsunuz. Bakıyorum da bu durum babanı çok sevindirdi.
Yok, ben bulaşık eldiveni düşünüyordum.
Gelin isterseniz diğer su arıtma teknikleri ile Life2O arasındaki büyük farklılıkları görelim.
tortu giderme ve berraklıkta, sudaki mineralleri korumada, inorganik, organik ve bütün mikroorganizmaları gidermekte, tortu giderme ve berraklıkta, sudaki mineralleri korumada, inorganik, organik ve bütün mikroorganizmaları gidermekte, tortu giderme ve berraklıkta, sudaki mineralleri korumada, inorganik, organik ve bütün mikroorganizmaları gidermekte, tortu giderme ve berraklıkta, sudaki mineralleri korumada, inorganik, organik ve bütün mikroorganizmaları gidermekte ve Life2O su arıtma cihazı diğer bütün su arıtma tekniklerine harcadığınız toplam maliyetle Life2O su arıtma cihazına harcadığınız paranın toplamda yarısını bile harcamayacaksınız.
Peki Nano, Life2O su arıtma cihazını kolay monte edebilir miyiz?
Evet Handan Hanım. Üstelik şehir suyundan bağımsız çalışabilen özel tasarım bir çeşmesi bile var. İşte bu kadar basit. Artık nanoteknolojisi kullanılarak arıtılmış Life2O suyundan içebilirsiniz.